Bu arada C H P Muğla İl Başkanı Hüseyin Erol'dan Halk T V ve Sözcü T V'ye eleştiri geldi. Erol adeta itiraf niteliğinde bir açıklamada bulundu. Halk T V ve Sözcü T V'nin parasının C H P'den geldiğini söyledi.
Sözcü ve Halk T V'yi hedef aldı. İhanet çetesi diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin İMİ Medya grubunu fonladığını söyledi.
Bunu ben özellikle basın için söylüyorum. Halk T V için söylüyorum. Sözcü T V için söylüyorum. İhanet çetesi arkadaşlar. Evet. Parayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden alıyorlar.
on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde alınan yenilgilerin ardından ana muhalefet iyice karıştı. Parti içinde Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik değişim söylemleri sıkça dillendirilmeye başlandı. Değişim söylemlerinin fitilini de ilk olarak Ekrem İmamoğlu ateşledi.
Değişim şarttır. Değişim usulleriyle, sisteme, toplumu katışıyla, bir takım hatalardan geri dönmekle mümkün olabilir. Onun yerine doğruları koyarak mümkün olabilir. Bunun parti içinde tabii ki tartışılması en doğrusu. Benim aday olduğum tek şey var. Ülkemizde aynen İstanbul'da olduğu gibi büyük bir değişim.
İşte bu tartışmalarda Ekrem İmamoğlu'nun söylemlerini sıkça ekranlarına taşıyan Sözcü ve Halk T V'ye ilişkin şok bir itiraf geldi.
yirmi sekiz Mayıs sürecinden sonra sanki Kemal Kılıçdaroğlu tek suçluymuş gibi maalesef kötülemeye başladı.
C H P Muğla İl Başkanı Hüseyin Erol, C H P'li isimlerin oturduğu yerde bir konuşma yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu'na sahip çıktı, gazetecileri hedef aldı.
Ben gazeteciyim diye hiç kimse partinin içini karıştırmaya kalkmasın. Hiç kimse o Büyükşehir Belediye Başkan adayı yok o grup başkan vekili genel başkan adayı reklamı yapmasın.
Sözlerini Sözcü ve Halk T V'ye getirdi. Çok konuşulacak iddialar ortaya attı.
Bunu ben özellikle basın için söylüyorum. Halk T V için söylüyorum. Sözcü T V için söylüyorum. İhanet çetesi arkadaşlar. Parayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden alıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkana, bizim milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız kışkırtarak parti içinde bir sorgulama yaratmaya çalışıyorlar.
Kemal Kılıçdaroğlu da kısa bir süre önce yaptığı konuşmada bazı gazetecilere sert sözlerle yüklenmişti.
Kalemini satmayan, onurlu gazetecilik yapan, haklı eleştirilerini her zaman yazan bütün gazetecilere saygım vardır. Kalemini satan ve onurlu davranmayan, kendisini bir anlamda savcı yerine koyup karar veren gazetecinin gazeteciliğini sorgulamakta benim görevimdir.
C H P İl Başkanı Hüseyin Erol'un bu iddiaları muhalif medya ile ana muhalefet arasındaki kavgaya yeni bir boyut getirdi.